Günde kaç ekmek yiyorsunuz?
6.
6 tane.
2,5 da kola içiyorum.
Evet. Nerelisiniz hemşerim?
Çankırı Ortalıyım.
Ortalısın.
Evet. Demet'te kalıyorum. Kira 140 bir oda. İşte ana baba yok. Bu kadar.
Anlıyorum, anlıyorum. Evli misiniz acaba?
İşte onu. Yok, o yok henüz. Bekar olacak.
Bekar olacak diyorsun.
Olacak inşallah.
Nasıl Çankırı, güzel mi?
İyi idare ediyor vallahi.
İki ekmek yediğine göre iki tane gidiyor.
Yiyorum Allah aşkına tabii. Gidiyor gidiyor. Tam şahane gidiyor.
Neyle yiyorsun mesela?
Katık, matık, peynir, zeytin işte. Yemek pişiriyorum.
İşte
Pilav, çorba pişiriyorum evde makarna.
yemek yapmayı biliyorsunuz tabii.
Çamaşırlarımı yıkıyorum.
Evet. Yani tam bir ev hanımısınız.
Allah'ıma şükür. Allah'a şükür tabii ki.
İyi. Yani rahatlıkla evlenebilirim diyorsunuz.
Rahat rahat. Evlenirim isterim tabii. O da sıra.
Onda sıra. Yaş kaçtı acaba?
Rahatlık. 38.
38.
Heh.
Çok güzel bir yaştasınız.
Allah'ıma şükür.
Çok güzel, çok güzel.
İşte ondan geçiniyor.
Peki siz bizim bir tanıdık var. Onunla evlendirsek olur mu?
Olur, iş tanıştırıyor olur.
Tamam. Evin var mı?
Tanıştıralım. İşte kira yok diyor henüz ki.
Kaç para maaş alıyorsunuz acaba?
Maaş yok henüz. Gelir, yok, gelir.
Henüz yok.
Yok.